Herkese merhaba. Bugün bulabildiğimiz bütün meyveleri bulduk. Yanına birkaç içecek de ekledik. Yaklaşık 14-15 tane meyve var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 içecek var. Bunlarla birlikte kafamıza göre şu an spontan gelişecek. Ne yapacağımı bilmiyorum. Dondurma yapmayı planlıyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Güzel olursa size de tavsiye ederiz. Çocuklarınıza vesaire yaparsınız. Hadi videoya geçelim. Çikolataları da almıştık. Onları unutmuşum. Beyaz çikolata, normal çikolata, sade. Onlar da var. Değişik bir karışım yapacağız. Bu kadar emek verdik. Umarım bir yorum yapar, beğenirsiniz, takip edersiniz. Bunun devamı da değişik şeyler de düşünüyorum. Eğer bu video izlenilir, beğenilirse, yorumlarda da istek olursa ona göre bir şeyler yapacağız yine. Burada şeyleri hazırladık biraz meyvelerimizi. Kirazın çekirdeğini çıkarttık. Kivi, ananas, muzu soyduk vesaire. Burada diğerleri var. İçeceklerimiz. Şimdi başlıyoruz. Şimdi anne sen oradan hepsinden birer parça birer parça koy, ben sana yeter veya biraz daha koy derim.
Şeftali.
Şeftali, 2 parça şeftali, 8-10 tane kiraz, 2 çilek. Önce hepsini karıştıracağız. Sonra kırmızı meyveler ve yeşil sarı meyveler diye öyle bir ayırmayı düşünüyorum. Kayısı koyduk.
Şimdi burada nektarı, beyaz nektarı.
Beyaz nektarı ufak olan bu. Kırmızı nektariden bir parça.
Kivi.
Limon, bir dilim limon. Limonla beraber 15 bu arada.
Evet.
Limonu da dememişim. Dut koy. At at şeyiyle at ya, biz yiyeceğiz nasıl olsa. Ananas koy. Bunları bir blenderdan geçirelim bakalım. Rengi falan çok güzel oldu. Rengini bir çek Ömer. Evet. Şimdi ananas ekliyoruz. Yeter anne.
Muz.
Yeter, o da yeter.
İncir kaldı.
İncir kaldı.
Az sesli konuş, sesli.
Sen konuşuyorsun ya, yeter.
Bonkör davranıyor anne. Az çikolata da koyacağız bir parça. Beyaz ve şey tat versin diye.
Paşam.
O üç parçayı koy.
Yani bu o bir parçası.
Siyah çikolatayı koyduk. Beyaz çikolata da sıra.
Felaket bir şey olacak gibime geliyor. Hadi bakalım, güzel olursa olacak. Yani bu karışımlar olmazsa <laughs> kafamıza yeriz.
Kafana geçiririm. Şuna bak ya. Bir sus baki, karışma işime.
Bana laf sokun. Eriği unutmuşuz. O kadar çok malzeme var ki.
Açık bakalım kıvamına.
Kıvamı çok güzel gözüküyor şu an. Bunu biraz sulandırmak için içine süt salep karışımı bir karışımımız var. Onu yaptık. Onun ölçüsü de 2 bardak sütün içine 1 çay kaşığı salep.
Orijinal salep.
O da biraz pahalı. Aktardan aldık. Ona göre değerlendirirsiniz. İsterseniz katmayın, onun yerine farklı şeyler de katabilirsiniz.
Normal süt.
Biz böyle yapıyoruz yani. Keyfimiz böyle istedi. <laughs> Sütümüzü, salep karışımımızı bir bardak döküyoruz şimdi içine.
Karışımımızı evde böyle bir kabımız var bizim. Sporcu içecekleri için olan suluk tarzı. Onun içine koyup iyice çalkalayacağız biraz. Lan böyle bile içilir ha. Atom oldu, felaket. İyice karıştırdık. Bunları şimdi dondurma şeylerimize, kaplarımıza boşaltacağız. Harika olacak gibi vallahi. Bunu şimdi köşeye alıyoruz. Diğer karışık dondurmalarımıza geçeceğiz. Bu oldu. Maskemizi takalım. Sosyal mesafe kuralına uyalım. Maskeni takmazsan sonra sana pamuk takarlar. Lütfen dikkat edelim sağlığımız için. Videoya devam edelim hadi. Şimdi full kırmızı meyveler bir tarafa, sarı yeşilimsi tarzı meyveleri de bir tarafa aldık. Ayrı ayrı yapacağız. Hangi meyveler var orada?
Sarıdan ananas, muz, erik, incir, dut, kayısı.
Dut, kivi.
Kivi. Bunları blenderdan geçiriyoruz. Sarı meyveli, turuncu tarzı meyveli içecekleri ekleyeceğiz. Şimdi içine içeceklerden biraz ekleyeceğiz.
Kavunlu ve mandalina.
Yeter. Bu biraz sağlıklı olmayabilir belki. Bunlar koruyucu içermez yazıyor ama yeter. Biraz da Fanta. Çok güzel. Tamamdır. Bunu da kaba boşaltıp burada biraz çalkalayacağız.
Öbür ikisine de kırmızı meyveleri koyalım.
Tamam. Şimdi kırmızı meyveleri atıyoruz. Kırmızı kabuklu meyveler.
Şimdi orman meyveli içeceğimiz var. Onu boşaltıyoruz.
Dök dök az dök.
Dök, az daha dök.
Az dök ki.
Ve soğuk çayımız. Ananas ve mangolu.
Da rengi kırmızı, meyvesi kırmızı değil ama bu bir yerde yazmıyor. Bir tarifi vesaire yok. Tamamen kendi fantazimiz.
Bu Baki'nin saçmalıkları ekleyeyim.
Bunlar benim saçmalıklarımmış duyduğunuz gibi annemin takdiri.
Tabiriyle.
Rengi falan çok güzel gözüküyor. Böyle çalkalayıp asidi de gidiyor hem biraz. Bakalım zehirlenmeyiz inşallah.
Bu meyveler de israf olmayacak midemize.
Yeterli mi? Tabii canım.
Onlar kalır mı?
Bu mutfağın bulaşığı da bana kalacak. Yeterli mi?
Yeterli mi sence?
Yeterli bence.
İyi o zaman, tamam. Renkleri falan benim çok hoşuma gitti, bilmiyorum. Sizce nasıl? Yorumlara yazın.
Galatasaraylılar beğensin.
Ve en beğendiğiniz meyveleri yoruma yazın. Siz hangi meyvelerle yapardınız?
Öbür türlü.
He? Ters mi soktu? Bravo, başardın anne.
Bunu da dolaba veriyorum.
Onu da dolaba ver. Bakalım yiyeceğiz, göreceğiz. Donmasını bekleyeceğiz. Sonra zehirlenmezsek bu videoyu atarız. Şimdi donmasını bekleyeceğiz. Ne kadar da donarsa, ne kadar bekletirsek size söyleriz o kadarını. Ona göre siz yaparsınız. Dediğim gibi bir hatırlatma yine beğenip abone olup yorum yapabilirsiniz. Yaklaşık bir gündür dolapta bekliyor. Normalde 5 saat falan da yeterli herhalde, 3-5 saat. Ama biz beklettik. Şimdi dolaptan çıkartacağız, bakalım nasıl olmuş.
Şu sarı yeşil meyveli olan, kırmızı meyveliler, şunlar da karışık yaptığımız. Bunu biraz hasarlıydı, kırmışız. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Bunları nasıl çıkartacağız şimdi? Demin oynatıyordum bari, biraz oynat da çıkart.
Tamam, orası bana ait.
Ne yaptın? Çıkarttın mı önceden hepsini?
Bunlar karışık.
Allah. Görüntü nasıl? Görüntüye kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Sizce olmuş mu? Anne önce hangisinden? Önce sen tat. Hangisinden başlamak istersin? O kadar emek verdim.
Sen tat hadi.
Yok yok, sen başla başla. Nasıl?
Güzel olmuş.
Biraz daha canlı bir şey bir şey.
Ellerime sağlık. Güzel olmuş. Sizlere de tavsiye ederim buz gibi. Keşke olsanız da hepinize ikram etsem.
Neydi bu? Kırmızı meyveliler bu.
Evet, bu kırmızı meyveler.
Şu karışık full. Ona bak bir de.
Ona da sen bak. Ömerciğim sen de bundan tat.
Hiç olmamış ki bu.
Ne olmamış?
Olmamış hiç. Bu ne böyle? Şaka yaptım şaka. <laughs> Tipe bak nasıl düştü tip.
Manyaksın sen ya.
Şaka yaptım lan. Sakin ol. Böyle nasıl biliyor musun? Hafif ekşilik de var. Tatlılık da var. Değişik bir şey yani. Değişik bir tat. Şu.
Bu güzel.
İyice yaraladım.
Sen de yaz la.
Şundan ver var. Şuna da ilk ben tadayım.
Bundan mı?
Yok şu onu. Oo çok iyi. Soğuk soğuk dondurma ya. Hemen yiyemiyorum. Bekle. Ver kırmızıya da tadına bakayım. İkisini ısırdınız. Buradan.
Bundan mı?
Tiksin ben değil mi? Ben tiksinmiyorum. Sen niye tiksin?
Korona korona.
O zaman devamını bitir. Yemem.
Ha ne olacak? Benden virüs mü kapacaksın evden?
Evet. Ne olur ne olmaz.
Meyvuzu da andırıyor. Güzel yani. Sağlıklı. %90 sağlıklı. İçine içecek falan kattık. Asitli içecek. Daha karpuz, kavun falan da katacaktım da onları unutmuşum. Acemilik. Ana dur bir dur. Konuşuyorum. Konuşuyorum, yordun beni ya. Şunun tadına bakmadın sen anne. Favorin hangisi? Kırmızı. Benim favorim bu.
Karışığa da bakmadın anne sen. Maşallah çikolata gibi ıstırıyor lan.
O nasıl?
Hepsi de güzel.
Tamam dur, bana verme bana.
Of!
Video kapanınca yiyeceğim şimdi, adamların canını çektirmeyelim.
Tamam o zaman konuş da kapat.
Başarmış mıyız? Nasıl yani, olmuş?
Evet olmuş. Çünkü ben yaptım.
Buna bal falan da katacaktım biraz daha tatlansın diye de bu ekşilik tarzı olmuş biraz, ekşi gibi. Güzel yani. Hem ekşi hem tatlı. Şunların ikisi yani sarı yeşil meyvelerle kırmızı meyveler daha fazla tatlı diğerine bakarak. Öyle yani, meyveleri azaltıp çoğaltıp tadını da ayarlayabilirsiniz. Güzel, tavsiye ederiz. Oldu. Ama biraz maliyetli gibi. Bayağı para harcadım. Bu videoyu da bir beğenip takip edersiniz umarım. Sen ne diyorsun anne, bana bakma ya. Konuşamıyor mu diyeceğim.
Allah Allah. Ben bu kadar yani. Bu kadar konuşuyorum. Sen konuş.
Evet, saçmaladın hep.
Yani bu kadar yapabilmişsiniz. Ne yapayım? Bende sıkıntı yok.
Sizin eseriniz.
Genlerimi baba, ana onlardan arıyoruz yani sonuçta.
Güzel olmuş, yaz gününe serinletir.
Allah.
Ezan da okunuyor aziz Allah.
Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Evinizde olan meyvelerinden illa hepsinin olması şart değil. Ne varsa hepsinden yapın.
Fantazi dondurma oldu bizimki. Adını da fantazi dondurma koyuyor. İyi.
2-3 saate de olmazdı ki.
Olur ya 5 saat falan dursa.
Hayır, hayır. Bir gün bekletin yaparsın.
İyi öyle diyor annem. Bir gün bekletin o zaman.
Doğru söylüyorum.
Tamam, ben de onaylıyorum yani, bir gün bekletin diyor. Videoyu bitiriyorum. Başka ne tarz videolar çekebilirim yoruma öneri yapabilirsiniz. Seriyi sevdiyseniz daha farklı fazla şeyler alıp karıştırıp başka şeyler de yapabiliriz. Yorumda belirt. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.